Karşılaşmanın hakemi işaretini verdi ve mücadele başladı. Anıl'ın pası ceza sahasına doğru girdi pozisyon. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Muhammed rakibinden şık sıyrıldı. Muhammed uzaklardan vuruyor. Dışarıya. Mustafa ve Yusuf da ceza sahasında Anıl. Serbest vuruşu kullandı. Anıl'ın vuruşu. Top az farkla dışarı çıkıyor. Topu oyun alanı tutabilirse tehlikeli olabilir Ramazan. Ramazan'ın pası. Ceza sahası içinde vuruş, kaleci. Gole çok yaklaştı Beşiktaş pozisyonda. Musa sağ kanatta Muhammed'e yana doğru top Metehan. Kaleciden sıyrılmak istiyor Metehan, araya girdi Ertuğrul. Metehan topu çekti. Baskı var. Berkay oynadı. Berkay, Muhammed. Ceza sahasına doğru girdi. Muhammed rakibinden sıyrıldı. Furkan pas istiyordu top. O Musa ile oynadı. Musa sol kanatta Ramazan. Ramazan'ın ortası arka direğe doğru. Orta şut karışımı bir vuruş. Top doğrudan dışarı çıkıyor. Araya girdi Pendikspor oyuncular, sonrasında Anıl. Topu kontrol etti. Hakem avantajı bıraktı. Anıl Furkan'la oynadı. Furkan karşı karşıya. Furkan'ın vuruşu ve gol. Beşiktaş aradığı golü Furkan'la buldu. Anıl araya girdi. Furkan'ın koşu yoluna doğru mükemmel bir pas bıraktı Anıl. Sonrasında Furkan Kılıç bu pası değerlendiriyor. bir sıfır önde Beşiktaş. Bir vuruş bu arada son düdük de geldi. İşaret verildi. İkinci yarıya Beşiktaş başladı. Anıl. Metehan. Rakibinden sıyrıldı Metehan. Furkan oynadı. Furkan. Savunma arkasına doğru bir top karşı karşıya. Berkay'ın vuruşu iki sıfır. Golle başladı Beşiktaş. İkinci yarıya. Furkan'dan harika bir pas. Berkay da iki sıfır yaptı skoru. Siyah beyazlar ikinci yarıya golle başlıyor. Serbest vuruşu Metehan kullanacak Beşiktaş'ta. Kaleci Ertuğrul baraj yaptırmadı. Metehan ceza sahasına doğru kullandı. Savunma. Dönen top Ramazan. Furkan'la oynadı. Furkan topu kontrol etti. Şimdi Furkan, Ramazan'ın koşusu vardı. Onunla oynamadı. Ceza sahasında Berkay'a doğru bir top. Berkay. Karşı karşı topu kontrol eden vuruş. Top ağlarda fakat offside bayrağı kalkıyor. Sol kanatta Ramazan boş. Ona doğru bir top şimdi Ramazan. üç Beşiktaşlı oyuncu var ceza sahasında. Bir orta Berkay'dan ikinci pozisyon Okan'ın vuruşu. Top yandan dışarı çıkıyor. Anıl şimdi Furkan oynadı. Furkan soldan ceza sahasına doğru girdi. Furkan karşı karşıya, Furkan'ın vuruşu mükemmel bir gol. Furkan. Neler yaptın Furkan?
Furkan Kılıç kendisinin iki, Beşiktaş'ın üçüncü golünü atıyor. Ama nasıl goldü o Furkan Kılıç. İkinci yarının başında Metehan harika bir pas vermişti. Şimdi de karşı karşıya, açısı dardı ama mükemmel bir vuruş çıkardı Furkan. Şimdi Metehan'a doğru bir top. Metehan topu kontrol etti. İki oyuncu onu karşıladı. Metehan rakibinden sıyrıldı. Şimdi ceza sahasına doğru yöneldi Metehan. Yerde kalıyor. Karşılaşmanın hakemi oyun devam ettirdi. Sonrasında bir anda hareketlendi Okan, tekrar Tolga ile oynadı. Önünde bir boşluk var Tolga'nın. Anıl'ın koşusu var. Tolga rakibinden sıyrıldı. Şimdi pasını verdi Berke. Berke karşı karşıya. Berke'nin vuruşu kaleci. İkinci pozisyon Anıl. Top yandan dışarı çıkıyor. Berke topu kontrol etti. Tolga ile buluşturdu. Tolga Furkan'la oynadı. Furkan. Furkan rakibinden sıyrıldı. Sol kanattan ceza sahasına doğru gidiyor. Furkan Berke. Berke'nin vuruşu. Gol de geliyor. Furkan topu taşıdı. Berke ile oynadı. Berke durumu dört sıfır yaptı. Gerçekten bu golde de payı büyük Furkan'ın. iki gol iki asist. Furkan Kılıç'tan kaldı. Hakem oyunu devam ettirdi ve son düdük de geliyor. U on altı Ligi on altıncı haftasında Beşiktaş Pendikspor'u dört sıfır mağlup ediyor.